Herkese merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sizler de lütfen fincanınıza doğru odaklanın, niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin, sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olalım. Neyse haliniz, çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin niyetinize şöyle bir açtım dostlar. Bakalım fincanınıza siz de odaklanın lütfen. Şöyle bir bakın. Ben de tüm yorumlarımı tabii ki söyleyeceğim sizler için. Evet. Evet. 2 gündür video çekemedim dostlar. İnanın bahçeyle ilgileniyorduk. Büyük bir bahçe olunca çok fazla iş çıktı. O yüzden çekemedim yani o yorgunlukla. Ve şöyle bir başlayalım. Evet sevgili kova burçları arkadaşlar, burada bir köprü görüyorum. Köprünün başında bir kişi, öteki başında da siz görünüyorsunuz. Şimdi burada dostlar köprünün iki başından birbirinize bakıyorsunuz ama köprünün ortasında buluşma diye bir niyet yok. Yani siz karşı taraftan bir niyetlenme bekliyorsunuz. Karşı taraf sizden bekliyor. Yani burada diyor ki atılacak adımı hep bir karşı taraftan beklenti içerisine girmişsiniz. İki taraf için de söylüyorum dostlar. O yüzden burada yaşamış olduğunuz bazı şey var. Bir küslük var da orta yolu bulamıyor olabilir ya da hep bir karşıdan bekliyor olabilirsiniz bu gibi durumları. Bir dakika, şu biraz odaklayayım arkadaşlar. Işık gelince parlama yapıyor. Karşı taraftan bekliyor olmanız da işte buradaki o ortak paydada buluşamamak ya da aranızdaki köprü bağlantısını kuramamakla alakalı duruma gelmiş oluyor sevgili kovalar. O yüzden bu gibi durumlarla alakalı bazı zorluklarınız var diyebilirim. Karşı tarafla o birleşmeyi ya da o aranızdaki mevzunun çözümüne kavuşmak gibi bir durumunda biraz geç kalma gibi durumlar olabilir. Ve devamında birinin başını okşuyorsunuz arkadaşlar. Birini takdir edeceksiniz. Bu evlat olabilir, anne baba olabilir ya da işte yakın bir dost olabilir. Birilerini takdir etmek gibi bir durum olacaktır. Takdir edeceğiniz kişinin isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si ya da Şanlıurfa'nın Ş'si var arkadaşlar. Bu iki harften birisi var. Onu da söyleyeyim. Ve aynı zamanda isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişi böyle psikolojik anlamda biraz zor günler yaşadığını görüyorum arkadaşlar. Yukarıya tırmanırken biraz zorlanıyor. Gittiği yerde böyle bir uçurum kenarı gibi arkadaşlar. Yani burada her şeyi bir çıkmaz bir durumdaymış gibi hisseden bir kişi olarak görünüyor.
O yüzden dikkatli olmanızı istiyorum. Bu kişiye karşı destek verebilir. O kişiye bir hayat dersi, hayat tecrübesi edinmesi için yardımcı olabilirsiniz. Kova burçları çok zeki burçlardır. O yüzden hayat tecrübesi konusunda da gerçekten olgun karakterde kişiler olarak adlandırabiliriz. Ve bir de arkadaşlar 3 gün içerisinde bir yılanı fark edebilirsiniz. Bakın 3 gün içerisinde sivri dilli ya da yılan gibi dili olan bir kişiyi fark edebilir. Bu kişiyle aranızda bir mesafe koyabilirsiniz. Ya 3 gün önce bu kişiyle tanıştınız ya da 3 gün sonra bu kişiyle tanışıp fark edip aranıza mesafe sokabilirsiniz diyor burada. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Bir üzüm düşünün. Kocaman büyük bir üzüm var burada. Bayağı böyle salkım salkım üzümleri verilmiş böyle. Ve dostlar buradaki üzümün olması, bir de kara üzüm arkadaşlar. Burada çok güzel bir bereketlenme. Bir de arkadaşlar beklenen bir şeyin olabileceğini gösterir bizlere. Yani beklenen bir olayın biraz dinlenip güzel bir sonuçla hayatınıza gelebileceği bir durumun var olduğunu gösterir. Yani bekleyen şey güzelleşir diye boşuna dememişler. Yani burada da sabrettiğiniz şeyleri aldığınız yerde bir bereketin olabileceğini gösteriyor. Zaten başlı başına üzüm bereket demektir sevgili dostlar. Bunu temsil eder. İş hayatınızla alakalı bazı konularda dikkatli olmanız gerektiğini de söylemek istiyorum. Çünkü iş hayatınızda yaşadığınız bazı durumlarda mahcup olabilme durumunuz olabilir. Yani ağzınızdan yanlış bir sözcük çıkabilir ya da bir şeyi yanlış öngörmüş olabilirsiniz. Olabilir. Şaşar beşer insanız. <coughs> Elbette yanlış yapabiliriz. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Elinizde pampaslar var arkadaşlar. Pampası ne olduğunu biliyorsanız biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız hani böyle otluk arazilerde böyle uzun tüylü böyle bir şey olur. Ne, kuş tüyü gibi böyle kamışlı bir bitki olur. Ona deriz biz pampas diye. Ve burada arkadaşlar onları elinizde toparlamışsınız. Burada bazen hani sağlam olduğunu düşündüğünüz şeylerin uçup gidebileceğine inandığınız için her şeye bir önlem alma yöntemine geçiyorsunuz. Yani pampaslar normalde toparlandığında kısa bir süre sonra dökülebilir. Onları hani önlem almazsanız onlar dökülür. Ama önlem alırsanız seneler boyu gider. Mesela benim evimde de var. Ben böyle spreylemiştim onları. Senelerdir kullanıyorum. 4 senedir kullanıyorum. Hiçbir şey de olmadı. O yüzden hani bir şeylerin önlemini almak gibi düşünebilirsiniz. Ya elinizden uçup gidecek bir şeyin önlemini almak ya da elinizden bir şeyin gidebileceğini tahmin ettiğiniz şeylerin Önlemini almak gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Ve şöyle bir fincana doğru ilerlediğimde baktığımda arkadaşlar burada isminizde veya soy isminizde Çanakkale'nin Ç'si, Adana'nın A'sı, Zonguldak'ın Z'si ve Urfa'nın U'su, bu dört harften birisi varsa isminizde veya soy isminizde bir yükselişe doğru ilerlediğinizi görüyorum burada arkadaşlar. Çünkü sanki uzay mekiğini binmişsiniz de ucunda da siz varsınız, böyle aniden bir kalkış sergileyecek gibi bir durum var. Yani hayatınızda bir anda bir yukarıya doğru kalkış beklenilebilir. Ay özür dilerim. Bu gibi durumlar olabilir sevgili kova burçları. Yani bir anda yükselişler yaşayabilirsiniz. Bu sizi biraz korkutabilir çünkü hani o uzay mekiğinin ucuna biraz böyle sarılmışsınız. Hani ani bir anda sıçrayışlar sizi korkutuyor. Çünkü hani normalde evet kova burçları hep böyle lider olmayı, lider vasıfta olmayı çok severler. Ama ani tırmanışlar onu çok korkutur. Çünkü bir şeyleri öngörebildikleri içindir. Yani burada da bu sizi korkutuyor olabilir ama korkmanıza da gerek yok, onu söyleyeyim. Ve bir de arkadaşlar yaklaşık 6 kişi, bakın 6 kişi böyle tepenize binmişler, böyle bakıyorlar arkadaşlar. Yani çok merak eden 6 kişi olarak yorumluyorum ben bunu. Hayatınızı inanılmaz merak ediyorlar bu 6 kişi ve hani şuradan şu bir adım atsanız ölüyorlar meraktan, o kadar söyleyeyim yani. Çünkü hemen böyle hayatınıza bakmak istiyorlar. Ve arkadaşlar burada böyle bir baston görüyorum. Baston şekerler var ya, o yüzden hani sarmalı bir şekilde görünüyor. Baston şeker görüyorum ben burada. Şeker zaten başlı başına ağzınızın tatlanacağı bir olay demektir. Aynı zamanda destek aldığınız bir kişiyle alakalı ağzınızın tatlanacağı mevzular yaşayacaksınız. Destek almak kötü değildir. Burada alacağınız destekler sizi hayatınızda bazı şeylerden kurtaracak gibi düşünebilirsiniz. Çünkü burada aldığınız destekler sizi bir nevi bir ayakta tutacak. Bazı şeylere karşı ayakta tutacak. O yüzden güzel ağzınızın tatlandığı bir durum olacak diyor burada. Ve şöyle bir baktığımda arkadaşlar masa başı bir işle alakalı konular gündeme gelebilir. Masa başı bir iş sahibi olabilirsiniz. Ve bir de zeytin ağacı görüyorum ben burada. Üç koldan uzamış o süs zeytin ağaçları olur ya arkadaşlar. Aynı o şekilde üç koldan uzanmış. Şimdi ağaç demek aile demektir. Zeytin ağacı burada ailenin üç koldan büyüyeceğini ve uzun bir ömür sürekliliğini devam ettireceği durumların gelebileceğini gösteriyor burada. Üç koldan sürekliliğini devam ettirecekler. İnşallah Allah güzellikler nasip etsin. Aile kuran herkese diyelim, evlatlarımıza, bizlere. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım dostlar. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını bekliyorum ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu bilginize sunmak isterim. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz ve yardımlarınız için. Dostlar burada <laughs> vallahi iki gün gelmedim, sizleri özledim yani. İnanın video çekemedim. Hızlı hızlı her şeyi halletmeye çalışmak böyle. Hatta kemiklerim ağrıyor biraz böyle. Bugün de gideceğiz dedim. Gitmeden artık bugün video çekmem lazım. O yüzden şu an herkesi durdurdum. Sizlerin videosunu çekiyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabağıma da bakın. Hemen yorumlarımı bunun içinde yapacağım arkadaşlar. Gördüyseniz başlayayım yorumlara. Burada küçücük bir çocuğa eğildiğinizi görüyorum. Evlatlar sizin için çok önemli bir konumda olacak. Zaten önemli de hani onların konularını dert edindiğiniz ya da onlarla alakalı mevzuların gündeme geldiği bir durum olabileceğini gösteriyor bizlere. O yüzden sevgili kova burçları, evlatlarınızla alakalı konularda gündeme gelecek bazı konular var. Evladınıza daha fazla eğilim göstermeniz gerektiği bir durumda olabileceğinizi gösteriyor bizlere. O yüzden evlatlarınız size ne söylüyorsa onun altında yatan sebeplere muhakkak bakmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü bazen bir dertleri, bazen bir sıkıntıları olabiliyor ve bunları bizlere söylemek istemiyorlar. O yüzden sizler bunlara biraz daha dikkat çekerseniz iyi olacaktır. Ve iki tane deniz kabuğu görüyorum arkadaşlar. Yani deniz kabuğu bizlere neyi temsil eder? İslam kültüründe deniz kabukları Allah'ın buyurduklarını işitebilmek ve iletebilmekle alakalı bir sembol haline gelmiştir. O yüzden deniz kabuğu bizler için önemli vasıflardan, önemli sembollerden bir tanesidir. Ve burada sevgili dostlar, mistik konulara biraz daha eğilim gösterebileceğiniz gibi dualarla kendinizi telkin etme durumlarının olabileceğini gösterir bizlere. Aynı zamanda ben burada bir şeylerin uçup gittiğini görüyorum. Sanki içinizdeki sıkıntı böyle bir uçup gidecek. Fakat bu yavaş yavaş olacak. Biraz kendinize sıkıntı vermişsiniz. İçinize bir sıkıntı vermişsiniz. Kalabalıklar içerisinde olmak ya da aynı kişilerle birlikte olmak sizi biraz sıkmış gibi duruyor. Şimdi kova burçları aynı kişilerle sürekli yan yana olmayı pek sevmez. Ya da Belki de evlilik içerisinde sürekli aynı kişilerle birliktesiniz. Sürekli aynı kişileri görüyor, onlarla ya da yani onlarla yan yana olmak istemeseniz bile belki de eşinizden dolayı yan yana olma gibi durumunuz var. Bunları istemiyorsunuz. Yani aynı kişilerin sürekli etrafınızda dönüp dolaşması, gelmesi, gitmesi biraz canınızı sıkıyor arkadaşlar, sevgili kovalar. O yüzden hani o kişileri istemiyorsunuz. Böyle hayatımdan uçup gitsinler artık bir an önce de yani yüzlerini pek görmek istemiyorum. Kendi hayatıma bakmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve arkadaşlar burada hayatınızdaki bazı kişiler, özellikle iki kişi çok fazla sivri dilli konuşuyorlar. Yani her laf her yerde söylenmez diye bir doğru vardır ya. Bunlar biraz patavatsız kişiler, bu iki kişi. O yüzden bu iki kişiyle alakalı biraz irite olduğunuz mevzular var açıkçası. Ve bir de arkadaşlar burada kocaman büyük bir lale görüyorum. Lale senede bir gelecek bir mutluluğu temsil eder. O yüzden 2025 senesinde mutlu olacağınız güzel bir anı yaşayacaksınız. Senede bir kere gelecek diyorum bakın. Güzel. Ve bir de geçmiş kötü olan ya da kendini zoru zoruna götüren bir durumu kapatıp artık yeni bir sürece bakabilirsiniz. Bu durumda elbette ki olabilir diyor. Ve şöyle bir de kartlarımla devam ediyorum. Şaman kartlarımla devam edeceğim arkadaşlar. Çok seviyorum bu kartları. Genel itibariyle sizler ve balıklarla ilişkilendiriyorum bu kartlarımı. Bilmiyorum, öyle düşünüyorum, öyle hissediyorum. O yüzden şöyle bir açalım sizler için. Şifa getiren kartlar olsun inşallah. Ve şöyle bir bakalım, bilge kartlarımdır. Çok güzeldir. Ve şöyle baktık, açalım bakalım. Ve burada diyor ki hareketlerinize ve eylemlerinize karşı zarif olmaya çalışın. Yaptığınız her bir şey sizi zorlu yollara sürüklüyorsa ve bu zorlu yollarda canınızı sıkıyorsa biraz daha zarif olmaya bakın. Çünkü hiçbir güzel şey zorluksuz geçmez. Yani kolay olarak geçmez. Biraz zorlanacağız, sonra mükafatını almaya başlayacağız. Kendinizi biraz daha dizginlemek, medite etmeye ihtiyacınız olduğunu da söylemek gerekir burada. Güçlüsünüz, içinizde ejder barındırıyorsunuz. Bu da önemlidir sevgili dostlar. Ve devamında burada diyor ki göklerinizi salın, ay özür dilerim, köklerinizi salın ve toprağa sağlamca basmaya çalışın. Yani bir yerde durabilmek, bir yere kök salabilmek, bir yerde iz bırakabilmek. Yani burada sevgili kovalar şunu gösterir. Eğer bir şeyin kalıcı olmasını istiyorsan buraya karşı direnç kazanman gerekir. Ve direncinde de biraz kendinde salman gerekir. Her şeye direnç göstermek de iyi değildir. Çok fazla direnç göstermek.
Biraz köklerinizi salın ve toprağa tutunmaya çalışın. Sizde bir bereket var. Bu bereketi fark etmeye çalışın. Siz sanki yeryüzünün bir muhafızı gibisiniz arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. İçinizdeki vahşiyi serbest bırakın. Çünkü bazen size karşı birilerinin sıkıntı yarattığını düşünebilirsiniz. Özellikle bakın burada bir ay var. Ay demek kadın demektir. Bir kadının size karşı yaşattığı sıkıntılar var. Buna karşı içinizdeki o kurdu serbest bırakacak ve bu kişiyle aranıza bir münakaşa girebilir sevgili dostlar. Onu söyleyebilirim. Mevcut koşullar içinde kendinizi geliştirmeye odaklamışsınız. Çünkü diyorsunuz ki bilgi benim için güçtür. Ben bilgiyi öğrendikçe ben bu bilgiyi satarak da kendime nakit şeyler sunabilirim. Bolluğu yaratmak için enerji alışverişi yaptığınız yerde bilginizin tüccarı olacaksınız sevgili kovalar. Bu da önemli bir durum olarak hayatımıza giriyor. Plan yapın ve odaklanın. Siz zaten planın burcusunuz aslına bakarsanız. Plan ve organize sizdedir. Bir de zaten hani İkizler Burcu ile bir birleşim sağlasanız yani tadından yenmez gibi bir durum oluyor gerçekten. Çünkü iki tarafın birisi organizeci, birisi plancı. Aynı zamanda iki zeki burcunda birbiriyle yan yana gelmesi yani muazzam işleri çıkartır diye düşünüyorum. Tabii bu benim ekstra bir yorumum ama burada da diyor ki siz bir şeyleri planlayacak ve onu gerçekleştirmek için bir mücadele vereceksiniz. Bu mücadelenin kazananı kim oluyor? Tabii ki sevgili Kova burcu oluyor. Ve şöyle sizin için kartlarımı karıştıralım bakalım. 3 tane kart seçeceğim sevgili kovalar. Seçmiş olduğum kartlardan bir tanesini kendiniz için seçin. O sizin bir enerjiniz olsun. Bakalım enerjide neler göreceğiz. Onları da bir yorumlamak istiyorum tabii ki hızlıca. Onları da yorumlayacağım. Ve şöyle ilk kartımı seçtim. İkinci kartımı seçtim. Ve üçüncü kartımı seçtim. Hangi kartı seçmek istiyorsanız lütfen odaklanın arkadaşlar. Ben de ilk kartımla başlıyorum. Hayatınızın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun. Özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğu ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Çünkü sen görkemli bir krallığı hayatına sunacaksın diyor. İkinci kartı seçenler için işlerini ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Tembellik ve üşengeçlik aslında sizin hayatınızda olmayan bir şey ama son zamanlarda kendinize karşı ölü toprağa serpilmiş gibi hissediyor olabilirsiniz sevgili kovalar. Ama bunları aşabileceğiniz bir durumda olduğunuzu da bilmenizi istiyorum. Üçüncü kartı seçenler gerçek dostlarınla birlikteyken Özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Alır işte Kova burcu bir kart olsa bu olur gerçekten. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleşmeye bak. Sevgili kovalar, son zamanlarda düşünüyorsun, belki gerçek dostluklarla yan yana olmadığını düşünüyor olabilirsin. Ama sana iyi gelen dostlukların varlığını lütfen unutmamaya çalış. Eğer onlarla aran iyiyse ve birlikte bir şeyler yapabiliyorsanız bu seni çok mutlu ediyor. Ve sen de o insanlarla mutlu olup birbirinize güzel alışverişler yapabiliyorsunuz. Sosyalleşmek gibi. Ve sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.